Ah, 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 ah. Bak gördün mü, buhar çıkıyor. Oh, oh, çok soğuk vallahi kıkırdadım ha.
Evet Aslı, ben de çok çok üşüdüm ya.
Oh.
Bu evin kaloriferleri neden yanmıyor ki?
Kızım böyle evlerde kalorifer falan olmaz ki. Dağ evlerinde şömine olur. İşte buraya da yapmışlar bile çocuk kadar bir şömine, görüyor musun?
O zaman şu cücük kadar şömineyi yak da ısınalım Aslı.
Ay ben nasıl yakayım? Ekrem'cim şu şömineyi yak da ısınalım hadi biraz, yoksa donacağız vallahi. Hadi canım.
Ben bu konuda kesinlikle yardımcı olamayacağım Aslı'cığım. Şu kadarcık bile eğilsem belim acayip ağrıyor.
Yalan.
Aferin Aslı ya. Bize tatil evi diye çok güzel bir derin dondurucu ayarlamışsın ha. Bu sefer sinirden değil soğuktan morarıyorum.
Ay yapma kızım. Ay Ekrem'cim hadi lütfen. Yok Ekrem iptal. Kızım ben ne yapayım? Yani şömine yakmadım hayatımda. Görmüşlüğüm var evet ama yakmışlığım yok.
Bana ne Aslı? Madem burayı sen buldun, beni ısıtmak da senin görevin. Kalk hadi.
Ay ne yapsam ne yapsam şey yapayım. Ha, ho hohlayayım ben. Ha, hohlayayım bak.
Hoğla sen.
Ho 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 ha. Nasıl iyi geliyor mu? Bak şöyle yap. Koltuk altlarına koy, oraları sıcak olur. <laughs> Sıcak bak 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 bak. Ay, bu sıcak espriler iyi gelir diye düşündüm değil mi canım? <laughs> Bak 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 bak. <laughs> Ekrem hadi canım ya ne olursun. Ah. Ah, evden ne kadar kazak getirdimse hepsini üst üste giydim, hala üşüyorum. Ay dudaklarım dondu Kıvılcım, konuşamıyorum bak.
Benim de ellerim üşüyor Aslı bak.
Ah canım benim canım. Ekrem. Ay hadi, hadi biraz dışarı çık da çalı çırpı odun kömür falan topla, donuyoruz.
Kömür mü?
Evet kömür, ne bileyim yakınlarda belki bir maden ocağı falan vardır diye düşündüm.
Aslı, senin galiba soğuktan kulakların da uyuştu, dediklerimi anlamıyorsun, duymuyorsun. Ben eğilemiyorum. Anlatabildim mi? Eğilemiyorum.
Ay nereden geldik bu dağ başına ya? Hep senin yüzünden.
Ay ne bileyim Kıvılcım, ne bileyim böyle olacağını. Geldik işte bir kere, ne yapalım?
Bizim beslemeler şimdi sıcacık evde oh keyif yapıyorlar. Biz burada donuyoruz ya.
Bana, bana bak Kıvılcım, kalk bari biz kendimiz toplayalım yakacak bir şeyler, yoksa burada donacağız. Hem dışarısı buradan daha sıcaktır eminim. Hadi hem spor yapmış oluruz biraz, kalk.
Ya dışarıda karşımıza kurtlar çıkıp bizi ısırıp yerlerse Aslı?
Yok.
Bana bak Aslı. Eğer kurt çıkarsa önüne atlayıp durun onu yemeyin beni yiyin diyeceksin, tamam mı? Çünkü senin yüzünden buradayız.
Ha, yapma öyle, yapma, nefes al bakayım, nefes al canım. Ay Kıvılcım çok hain, zalim bir evlatsın sen. Ne yapalım, tamam öyle yaparım. Artık başa gelen çekilir. Kalk kalk kalk. Oh, hadi kapat. Oh. Oh. Ekrem biz gidiyoruz. Hadi kızım kapat önünü. Tamam.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.